Herkese merhabalar kıymetli dostlar. Bu videomuzda FG düğümünü yapacağım, lider düğümü yapacağım. Pek çok arkadaşımız, üstadımız, hobidaşımız daha önce yaptılar. Ben biraz da bölgedeki arkadaşlara bir başucu notu olması nedeniyle bu videoyu yapıyorum. Normalde yapılmış işlerden biriydi zaten. Temel olarak ele aldığımızda güzel kaliteli bir örgü ipiniz ve %100 fluorokarbon bir misinanız olmalı. Ben sıradan bir ip ve mono misinayla temsili olarak yapacağım sizler için. Şöyle iki ucu gergin vaziyette durmalı ipiniz. Makaradan gelen kısım ve uç kısım arkadaşınızdan da yardım edebilir ya da kamışa da makineye de sabitleyerek siz bu düğümü yapabilirsiniz. Şöyle üst kısımdan alttan doğru geçirerek şöyle bir ilk ilmeği yapıyorum arkadaşlar. İlki şu. Fluorokarbon misinayı şöyle büktüğünüzde düğümünüzü, evet, şöyle başlıyor arkadaşlar. Şimdi üst tarafta alttan, alt tarafta yine alttan geçirerek düğümün ilk hareketlerine başlıyorsunuz. Ne oluyor böyle olunca? Fluorokarbon misinanızın etrafına ip sağlı sollu oturmaya başlıyor arkadaşlar. Bu düğüme nasıl başladığınız gerçekten çok önemli. Çünkü atış sırasında şu an başladığınız bu kısım halkaları ilk karşılayacak kısım. Dolayısıyla yaptığınız ilmekler kesinlikle birbirinin üzerine binmemeli. İlmekler, bakın bu oluşuyor. Bu oluşan ilmekler sıralı bir şekilde birbirinin sırtına binmeden yürümeli. Düzgün bir şekilde fluorokarbon misinanın üstünde oluşmalılar. Şimdi biraz gevşek ya da biraz dikkat eksikliğiyle bunu yaptığınızda ip ilmekleri birbirinin üzerine biniyor. Uç kalınlaşıyor haliyle arkadaşlar. Yani kamış ilk halkasının içerisine geçtiğinde atış yaparken takılmak işten değil. Bu kazalar olur. Bu yüzden düğmeye başlarken sık bir şekilde ve ilmekler önlü arkalı olacak şekilde bunu yapın arkadaşlar ki zarar etmeyesiniz, sahteniz kopmasın, ipiniz kopmasın, sıkıntı yaşamayasınız. Bakın üst tarafta alttan şöyle oturtarak alt tarafta yine alttan yaptıkça ipin fluorokarbon misina etrafında nasıl düzgün ve seri şekillendiğini görüyorsunuz. Şöyle. Peki neden ihtiyacımız var lider arkadaşlar? Neden lider kullanıyoruz ipin önünde? Birincisi arkadaşlar en temel şey şeffaf, farklı bir molekül yapısına sahip. Daha şeffaf bir misina. Görünmezlik sorunumuzu hallediyor. Eğer öyle bir sıkıntı oluyorsa gittiğiniz meralarda. Ayrıca mücadele sırasında daha sağlam bir misinadır. Neden? Çünkü fluorokarbon misinalar arkadaşlar tek katmanlı değildir. Birden fazla katmanlara sahiptir. Daha önce de ustalarımızın belirttiği gibi belli taş sürtünmelerine, midye sürtünmelerine, anlık küçük zedelenmelere karşı bir tık daha dayanıklıdır.
Ayrıca en temel noktada ipte esneme yok arkadaşlar. Ağır bir mücadeleye giriştiğinizde, kamışınızla ipin arasındaki açı daraldığında, sürtünme arttığında şu ipte olmayan ama fluorokarbon misinada var olan esnemeye acil ihtiyacınız olur arkadaşlar. Acil. Bakın görüyorsunuz ip nasıl yerleşmeye başladı. Sıralı bir şekilde. Bazen başlayıp bozup tekrardan düğüme giriştiğim olmuştur. Çünkü ilk adım, ilk örülen kısım gerçekten çok önemli benim için. Burayı sağlam başlamam gerekiyor. Ve şöyle söyleyeyim, kötü başladığınız bir şey hiçbir zaman iyi bitmiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Böyle sıralı, muntazam olmasına gayret edin. Sonraki adımda da arkadaşlar bu sargının önüne bir kilit atacağız. Yeterli uzunlukta. Ben biraz da göz kararı gidiyorum. Bakın şimdi kilit düğümü için ne yapıyoruz? Makaradan gelen kısımla fluorokarbonu yan yana paralel vaziyette koyduk. Evet, arkadaşım da yardımcı oluyor şu anda. Paralel vaziyette yan yana tuttuk birbirini. Sımsıkı tuttu arkadaşım. Ben ne yapıyorum? İpin düğümde devam eden kısmını makaradan gelen ip ve fluorokarbonun kalan payıyla birlikte yan yana tutuyorum. Bakın, misinadan kalan pay ve ip yan yana tutuyorum. Düğümde devam eden ucu şu şekilde yine aynı ilmekle, aynı düğümle oturtuyorum. Burayı siz ıslatarak yapın arkadaşlar. Sağlam ve sıkı olsun. Çok iyi bir sarma yaparak geldiyseniz onun da en başarılı şekli bu kilit düğümleriyle devam etmesi olacaktır. Yani bazı animasyonlarda gördüm. Bunu 2-3 tane kilit atıp bırakan da var. Denemedim açıkçası. Makul ve mantıklı gibi duruyor ama düğüm başlangıcının çok iyi olması lazım. Şöyle 4-5 tane de kilit atmadan ben rahat duramam arkadaşlar. Dediğim gibi fluorokarbonla da atacağınız düğümlerde hafif ıslatırsanız hem sürtünme azalır, ısınma olmaz, çeker kaybı yaşamazsınız. Bakın görüyor musunuz? Birazdan fluorokarbon misinanın bu kalan payını alacağım. Bunu ucunu yakarak içine çekenler de var. Arkadaşlar ben bunu yapamam. Zaten iyice dibinden kesiyorum. Kaymıyor arkadaşlar. Çünkü bu şekilde sıkı sararsanız kaymaz. Ucunu yakarak işte toplu iğne başı gibi yapmama da gerek kalmaz. Sıfırdan kestim arkadaşlar. Fluorokarbonun ucunu sıfırdan kestim. Şimdi artık bu yapının devamında sadece ve sadece kapama düğümleri yapacağım. Sarım bitti, kilit düğümleri attım. Yine aynı mantıkla bakın kapama düğümü bunlar. Şimdi geriye çekerken de takılma olmaması açısından Düğümün kalınlaştığı noktadan tekrar geriye doğru incelerek ipi ipe sardığımız bir kapama düğümü mantığı var. Bunda 3-4 yeter. Hani çok uzun uzadıya bir hal almasına gerek yok. Misinayı ve ipi üst üste sardığımızda zaten yeterince kalınlaşmıştı. Şimdi artık incelmeye başlıyor yavaş yavaş. Bir yerden sonra bunu da makul bir noktadan keseceğim. Ha biraz uzantısı kalsa da hiçbir zararı yok arkadaşlar. Bunu sıfırdan keseceksiniz diye bir şey yok. Böyle bir kapatma düğümünü hani sıfırdan kestiğinizde illaki zaman içerisinde çıkabilir yani ucundan. Bakın bu kadar. Yani düğüm temel olarak bitti. Hadi bir kapatma düğümü daha atayım şuraya sıkıcana. Evet şöyle. Bakın görüyorsunuz hepsi bu. Şu anda düğümüm bitti arkadaşlar. Şu anda düğümüm bitti. Şöyle biraz fazlalığı alacağım. Şuradan biraz kestik. Şöyle göstereyim. Bu kadar arkadaşlar. Kendi attığım düğüm budur. Her zaman ava giderken kullandığım düğüm budur. Yaklaşık bir 70-80 santim kadar uzun bırakırım fluorokarbonu. Sonra ucuna da klipsi bağlarım. Klipsi bağlarken de nasıl bağladığınız çok önemli arkadaşlar. Onu da söyleyeceğim. Eskiden çapara yaptığımız oltaların ucuna klips bağlar gibi, fırdöndülü klips bağlar gibi yapmayacağız. Palomar düğüm dediğimiz bir klips düğümü uygulayacağız. Şöyle biraz gerdireyim. Koparsa da elimde kopsun. Olay bu arkadaşlar. Bakın ucunu, fluorokarbonun ucunu yakarak genişletmedim. Kaymasın diye öyle bir önlem de almadım. Bunu yapmıyorum da. Bu şekliyle faydalı, kullanışlı ve yıllardır kullandığım bir şey. Gelelim palomar düğümüne. Şimdi fluorokarbon düğümü dedik. Çok kırışmalı, vuruşmalı, çok birbirinin içinden geçmeli, çok düğümlü şeyler yapamayız, yapmamalıyız. Neden? Moleküler yapısını bozabilirsiniz, kırıştırabilirsiniz, çekerinden zayıflatabilirsiniz. Şöyle iki kat yapın arkadaşlar klips için. Evet. Şu şekilde yaptıktan sonra çok basit ama iki katlı olduğu için de çok çok sağlam bir düğüm olacak. Kalamanızın ayarı ile birlikte istediğiniz balığı da bununla kolaylıkla yorup kıyıya alabileceksiniz. Şöyle bakın, iki kat yaptığım fluorokarbonu içerisinden geçirdim. Çok basit bir düğüm var biliyorsunuz. Herkesin kolayca yapabileceği. İki katlıyken şu düğümü yapıyorsunuz arkadaşlar. Uç şöyle hafif dışarıda. Ucu da içerisinden geçirdim. Bu kadar kolay mıymış diyenler olacaktır ilk defa yapanlardan. Evet bu. Ben bunu yapıyorum arkadaşlar. Pek çok arkadaşım da bunu yapıyor. Şu ucu biraz açık bıraktım. Düğümü tam sıkmıyorum burada. Alıyorum şöyle ucu da çaparıya kurşun takar gibi hani ucundan çektirip bakın arka planda iki kısmı birden tutarak gerdiriyorum. Tek bir taraftan çekmiyorum. Bu önemli, bu çok önemli.
Bunu böyle dikkatli bir şekilde her iki taraftan da kontrollü çekerek aşağıda ve geride ilmek bırakmayarak ve mutlaka ve mutlaka ıslatarak çekin. İyice oturtun üstüne arkadaşlar. Bakın yavaş yavaş fazla ısıtmadan, yakmadan fluorokarbonu ve fazla da buruşturmadan ama iki katmanlı ve sağlam bir misina düğümüdür. Bu kadar. Pek çok spinci arkadaş bunu yapar. Yeri geldiğinde trofe balıklarla, çok büyük balıklarla mücadelesini tamamlar. Biraz uzundan biraz da kısadan çekerek tam bir sağlamlık veriyorum. Şimdi bu kapıyı kilitlemek gibidir. İki kere kilitledikten sonra kilitlenen bir kapıyı üçüncüye zorlamaya gerek yok. Hani düğümü aşırı çekiştirip de sağlamlıyorum diye düşünürken zayıflatmanıza da gerek yok arkadaşlar. Bu kilittir. Hırsız gelsin kapınızı istediği kadar zorlasın. Bu kilidi açamaz. Onun için tekrar tekrar sıkmaya, çekmeye, sağlamladım diye düşünmeye gerek yok. Bu kilittir. Siz kilitleyin bırakın. Yüke bindiğinde lideriniz de ipiniz de üstüne düşeni yapacaktır. Hepsi bu arkadaşlar. Balıkta olan, balığa giden, balığa gidecek olan herkese rastgele. Bu hazırlığı sabah gideceksiniz, akşamdan yapın. Merada yapmak zor olabilir. Her şeyiniz hazır olarak ava başlayın. Kafanız rahat olsun. Malzeme kaybınız da minimuma insin arkadaşlar. Herkese kayıpsız, kazasız, güvenli, keyifli, bereketli avlar dilerim arkadaşlar. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Unutmayın, mutluluk oltada.